Sevgili arkadaşlarım merhaba, Zühre Yasemin ben. Zühre Yıldızı Tarot YouTube kanalındasınız. Bundan dolayı hepinize teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlarım, bugün 19 Ağustos. Bugünün etkileri çok güzel. Neşe, keyif, eğlence, yeni başlangıçlar. 22'sindeki dolunaya çok yakınlaştık ve etkilerini görmeye başlamış olmalıyız yaşamlarımızda. Bu dolunayın yaşamlarımıza dönüşmesi gereken şeyleri dönüştürebilecek farkındalığı ve bu farkındalığa kolaylıkla ulaşmayı ve bazı deneyimlerin eğer yaşamımızda kesinlikle yaşanması ve alınması gerekiyor ise de bunu neşeyle ve kolaylıkla olmasını hepimiz için dileyeceğim. Arkadaşlarım, kartlar kimin için ne söyleyecek? Kart açılımı kimin için olacak? Kolektifte hangi arkadaşım rezone olacak? Bunu şimdi bilmiyorum. Bakalım kartlarımız neler söylüyor. Aziz ve karar. Ha, biraz önce şunu görmüştüm. Kupa Prensi. Ay, kupa onlusu ve değnek ası. Çok güzel. Değerli arkadaşlarım, evlilik teklifi mi alacaksınız? Aa, sanki böyle bir evlilik teklifi alacakmışsınız gibi. Evet, kader çarkı arkadaşlar. Bir evlilik teklifi geliyor sanki size. Ay dünya, dünya, dünyayı gördünüz mü? Arkadaşlar burada 3 tane büyük arkana var. Aziz, kader çarkına uyarı veriyor ve dünyayı da tavsiyede veriyor. Değerli arkadaşlarım, hissettiğim, algıladığım şey burada bir evlilik teklifi alacaksınız. Kolektifteki kimi arkadaşım bir evlilik teklifi alacak. Yahut bir ilişkiye, öyle güzel bir ilişkiye davet edileceksiniz ki canım arkadaşlar. Çok güzel. Bu aşamaya nasıl gelmişiz bakalım mı? Görelim mi? Çok güzel. Buranın enerjisi o kadar güzel ki arkadaşlar. Geçen defa da 2 gün önce de biliyorsunuz videom buradaydı. Ve buranın enerjisinden midir, nedir? Kartlarımız çok güzel çıkıyor. Çok güzel şeyleri haber veriyor. Ay koyamadım şöyle. Aziz'i verdi yine. Geçmişte Aziz'i verdi. Before Tarot kartında Aziz'i verdi. Bizim zaten şimdideki çektiğimiz kart da Aziz. Değnek kralını verdi.
Kapanmayı verdi, para dörtlüsünü verdi ve şey verdi. Ay, kılıç asını verdi. Bu insanla tanışıyor musunuz diye bakıyorum. Bu şimdi evlilik teklifi olarak Aziz'i gördüğüm zaman kimi için evlilik teklifi? Ama bu insan belki de yaşamlarınıza çok yeni bir insan arkadaşlar. Gayet ciddi, gayet keyifli, çok güzel bir yolda beraber yürüyeceğiniz bir yeni arkadaşınız da olabilir bu. Bulutlar, bu geçmişten bence. Balık, fareler, fareler, fareler. Tabut, bilgelik, şahane. Bir şey daha isteyeyim. Ne isteyeyim? Şunu isteyeyim. Bolluk, varoluş, koşullanma, olasılıklar, tükenme. Şahane. Canım arkadaşlarım, bir şey daha istiyor muyum? İsteyeyim, şu kipircimleri isteyeyim. Ay bu kendi geldi, sen de buraya gel. Tabut verdi. İki tane tabut veriyor. Hem Lenormand'ın tabutunu verdi, hem de Kipper'ın tabutunu verdi. Sağlıksızı verdi. Beklenmeyen gelir verdi. Ana kadın verdi. Hapsetme verdi. Peki, anlaştık. Şu gözlüğümü çıkartırsam daha rahat okuyacağım. Canım arkadaşlar, bana bir 10 saniye izin.
Sevgili arkadaşlarım, ne olmuş? En başta ne olmuş onu söyleyeyim. Peki bu siz misiniz, o mu? Niye bana birdenbire bu soru geldi içime? Şuradan da konuşanın kim olduğunu anlayacağım. Sizin yaşamınıza gelecek insanı mı anlatacağız? Sizi o insan geldiğinde ne oluyor mu anlatacağız? Bir de onu öğreneyim. Değnek ikilisine değnek üçlüsünü verdi. Para sekizlisini verdi. Sevgili arkadaşlarım, burada ikinci çektiğim kartların siz olduğunuzu görüyorum. İkinci çektiğim kartların siz olduğunuzu görüyorum. Diğeri doğrudan doğruya sizin yaşamınıza yeni gelecek olan insanı anlatacağız. Yeni gelecek olan insanla karşılaşmanızı anlatacağız. Değerli arkadaşlarım, siz geçmişte bir aldatılma yaşamış olabilirsiniz. Aldatılmayı yaşamışsınız. Bu sizin yaşamlarınızı biraz kilitlemiş. Burada eş faktörü olabilir. Burada çok ciddi geleneksele yakın bir ilişkiden bahsediyor olabiliriz. Aynı zamanda burada yakında çocuklar var. Benim de bulunduğum yerde yengeç görmüşler. Çocuklar da ona sesleniyorlar. O yüzden azıcık dikkatim dağıldı. Kusura bakmayın. Kendinizi kapatmanız gerekmiş. Kendinizi korumak zorunda kalmışsınız. Kendinizi biraz çaresiz ve ne yapacağınızı bilemez bir durumda kalmışsınız. Kararlar vermek zorunda kalmışsınız. Beklemeli miyim, gitmeli miyim, durmalı mıyım, ne yapmalıyım? Bu kadar emek verdim, emeğimi sorgulamalı mıyım? Bütün bunlara karar vermişsiniz. Aynı zamanda bu ilişki içerisinde biraz bağımlılık çalıştıranlarınız eğer vardıysa bu bağımlılık çalıştırmanın getirdiği kopma problemi yaşanmış olabilir derken bitirmişsiniz. Kendi yaşamınızı kendi iradenize, kendi kontrolünüze almışsınız. Bu gözüküyor. Bulutlarınızı dağıtmışsınız. Her şeyden önce epey bulutlu, epey sıkıntılı bir dönem geçirmiş ve atlatmış olabilirsiniz. Kendinizi biraz kapanmış, biraz yorulmuş hissetmiş olabilirsiniz. Yaşama biraz küslük geliştirmiş olabilirsiniz.
Onunla birlikte tüm bunları yaşarken bu sağlıksız duygudan, bu sağlıksız durumdan kararlarla ayrılmışsınız. Bu sağlıksız durumdan kararlarla ayrılmışsınız. Eğer bazı konularda inat geliştirdiyseniz o inatlardan vazgeçmişsiniz. Kararlarınızı biraz daha esnek olarak vermişsiniz ve kendinizi sağlıksız olduğunu hissettiğiniz, sağlıksız gelen ve bu aşamadan bambaşka ve başka bir bolluk aşamasına geçmişsiniz. Büyücü kartı gibi çalışmış arkadaşlarım bunlar. Büyücü kartı gibi çalışmış <laughs> arkadaşlarım buralar. Çok
Annesini şimdi çağıracak. Annemi çağırmayacak. O.
ne yapayım?
Ben de burada görmüştüm. Bir tane yengeç.
Ne yapayım? Yani burada aslında haydi, haydi çocuk cıvıltısına sevinelim. Mutlu çocuklar diye çocuk cıvıltısına sevinelim. Ağlayan çocuktan daha iyidir gülen çocuk.
Hayır hayır. Korkuyorum ben. Bu çabuk ye.
Ay ne yapayım bilemedim. Azıcık biz bir 10 saniye durun arkadaşlar, bir kusura bakmayın. Kesemeyeceğim videoyu çünkü şu anda bilgisayarım burada değil. Döneceğim. Dönüyorum, döneceğim. Şahane bir karar aşamasına geliyorsunuz. Şahane bir baştan başlama aşamasına geliyorsunuz yaşamınızda. Şahane bir... <laughs> Teşekkür ederim sessiz olduğunuz için. Yengeçi sonra bana da gösterin ama olur mu? Çok merak ettim. Onun arkasından değerli arkadaşlarım, hakkınızın yendiği bazı durumlar olduysa, siz çok yeni ve çok kendinizden olan bir başlama aşamasıyla yenen hakkınızın da fazlasıyla yerine koyduğunuz bir döneme giriyorsunuz. Yaşamlarınızda siz daha önceden uyarılmışsınız. Yaşamında bu kadar tıkanma, yaşamında bu kadar yorulma. Yaşam için başka olasılıklar da var. Bu olasılıkları değerlendir. Kendini kapattın, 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 kapatıyorsun, kapatma. Çık, içinde bulunduğun yerden, içinde bulunduğun durumdan çık diye size son derece söylenmiş. Değerli arkadaşlarım, öyle bir noktaya gelmişsiniz ki tavsiye olarak size verilense hapsetme, tükenme, bütün bunlardan çıkmanız gerektiği, yeni ve önemli bir zihinsel dönem yaşadığınız ve bütün bunları aşabilecek olan potansiyeliniz size gösterilmiş. Değerli arkadaşlarım, burada gördüğüm yaşama yeni bir insanın geliyor olduğu. Bu yaşama gelen yeni insan Çok lafı sözü dinlenebilir bir insan olabilir. Rehberlik yapan, danışmanlık yapan, öğretmen olan bir insan olabilir. Aynı zamanda psikiyatrik danışman olabilir. Din görevlisi olabilir, din insanı olabilir. Spiritüel konularla ilgili eğitimler veren bir insan olabilir. Bu insan da size geldiğinde yaşamında önemli bir değişime dönüşüm getirmiş olacak. Ve bu insan sizin yaşamınıza gerçekten o böyle en coşkulu, o sevginin en güzel hali vardır ya. O ilk zamanlarında yaşadığımız o böyle kalbin çok pırpırlanması, kalbin böyle çok hoplaya hoplaya kişinin adını sayıklaması. O kadar güzel bir duyguyla gelecek ki. Ve arkadaşlarım, aranızda çok güzel bir bağlantı olacak bu insanla. Sizin ya da bu insanın, kolektifte bazı arkadaşlarım için, sizin ya da bu insanın çocuğu olabilir. Sizin bir tane, o insanın bir tane çocuğu olabilir. Onun arkasından birinizin iki tane çocuğu olabilir, birinizin hiç olmayabilir. Ya da sizin gelecek döneminizde, gelecek yaşamınızda sizi çocuklu ve mutlu bir aile olma üzerine yola çıkacağınız ve bütün güzel başlangıcında bunun üzerine olacağı söyleniyor olabilir. Burada uyarı olarak verilen kartımız Kader Çarkı. Kader Çarkı kartımız bize diyor ki bir dönem, yaşamındaki bir dönem tamamen bitiyor, tamamen kapanıyor, tamamen değişiyor. Yaşamında bir dönem tamamen bitiyor. Tavsiye edilen şey de artık bu yeni olanın, yeni karşılaşmanın, yeni yaşam döneminin sizin çok önemli yollardan geçerek, çok önemli farkındalıkları elde ederek, çok önemli yerlerde, çok önemli kararlarla yaşamınızı büyük bir başarıyla dönüştürdüğünüzü kabul etmenizi ve bir dönemi artık yaşamınızda tamamen bitiyor olduğunu fark etmeniz. Geriden bir şey taşımayın, geriden bir şey almayın. Çünkü olan her şey yeni, olacak olan her şey yeni. Kader yeni. Kader yeni arkadaşlar. Peki, çok güzel. Bir de After Tarot destesi. After Tarot destemiz bize neler diyecek bakalım. Sen ikiniz de gelin. Öteki parmağıma takıldı. Öteki iki parmağımın arasında kaldı. İkisinin birden gelmesi gerektiğini düşündüm. Ay sen de öyle. Evet.
Bakın, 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 bu gelmişti ya, şu kartımız gelmişti ya. Bakın hangi kartımız var? Gelmiş. Yine geldi. Yine geldi. Yine geldi. Evet arkadaşlar. Yaşamınız değişiyor. Yaşamınız... Dünya kartı geldi. Dünya kartı geldi. Arkadaşlarım dünyaya dünyayı verdi. Size söyleneni dinleyen, duyan, anlayan, yaşamını dönüştürmüş, yaşamını dönüştürmeyi başarmış. Dünyayı verdi arkadaşım burada. Burada şey verdi, ayı verdi. Bakalım ayı niye vermiş? Asılan adamdan çıkmayı verdi, zafer yürüyüşünü verdi ve bir dönemin, bir zihinsel dönemin tamamen bittiğini, tamamen bitmesi gerektiğini uyarı olarak verdi. Bir tek şu aya bir kart çekeceğim çünkü ay niye böyle belli... Aslında kart çekmeye gerek yok. Ay kendini çok güzel göstermiş. Tamam arkadaşlar. Ahenk kartı geldi ayın üzerine de. Sevgili arkadaşlarım, evet o bahsettiğimiz aile ortamı kuruluyor. O bahsettiğimiz ilişkide karşılıklı güven duyulan, insanların dengede ve kendilerini iyi hissettikleri o ilişki. Siz geçmiş dönemi tamamlıyorsunuz, geçmiş dönemi kapatıyorsunuz, bitiriyorsunuz. Belki yaşamlarınızda yeni yeni güzel güzel haberleşmeler oluyor. Ama sizin o güzel tablo, işte bu güzel aile tablosu, işte bu yaşanmaya başlıyor. Çok güzel. Siz bütün adımları attınız. Yaşamınızı dönüştürmeye karar verdiniz. Sistem size tavsiye etti. Tamamlanmanı kabul et. Siz de diyorsunuz ki ay peki, peki, peki. Ay kartı çıktı. Belki bu tamamlanmalar sırasında sözle kolay gelir ama o yolda ilerlerken korkularınız mı devreye girdi? Bilinçaltındaki bazı durumlarınız mı devreye girdi? Onunla birlikte o yolu yine de yürümüşsünüz. Biraz korkuyorum, biraz tedirginim, biraz mutsuzum, biraz ürküyorum dediğiniz o yolu bile öyle bir yürümüşsünüz ki ve o yol da size gerek kendinizle, gerek ilahi düzenle öyle bir ahenk getirmiş ki. Değerli arkadaşlarım, tam anlamıyla hatta bakın burada bir yüzük bağı bile kurulabileceğini düşünüyorum. Artık bir bekleme dönemi tamama ermiş. Belki yaşamda bazı deneyimleri, öyle güzel deneyimler aldınız, öyle güzel deneyimler yaşadınız ve öğrendiniz ki artık bu deneyimleri gerçek yaşama döndürme vakti. Ve yaşamın çok önemli bir bitme aşaması, zihinsel olarak tamamen bitme aşamasına gelmesi.
Zihinsel olarak bambaşka bir dönem, zihinsel olarak yaşayacağınız bambaşka bir dönem. Muhtemelen daha kararlı, daha adil bir duygu durumuna geçilecek, zihinsel durumuna geçilecek. Çok güzel geldi. Çok güzel geldi. Çok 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 güzel geldi. Bir melek kartı isteyeceğim. Melek kartımız bize bir şey de. Keeper'cığım bize bir şey de. Rumi'cim bize bir şey de. Dönüşümcüm o kart yerde kaldı. Yerde kalanı kartı aldım. Başka bir seçmek istediğim şey var mı? Yok. Aptal yürek. Koyun verin gitsin kendinizi. Aa, bakın kim geldi yine. Ay dünkünü hatırlıyor musunuz? Onun 2 gün öncesini hatırlıyor musunuz? Olgun erkek geldi. Arkadaşım bu adam kimse geliyor. Arkadaşım bu adam kimse geliyor. Bu adam kimse geliyor. 5 verdi. 2 tane azizimiz çıktı bizim 5 rakamıyla. Bu adam kimse geliyor arkadaşlar. Bu adam kimse geliyor. Peki dinleyen erkek arkadaşlarım. Ya siz ne diyeceksiniz? Hani kadın arkadaşlarıma hayatlarına bir erkeğin geleceği haberini veriyorum. Arkadaşlarım bunu siz de yaşamınıza gelecek bir kadın olarak alın. Gözünü seveyim. Yani bir erkekler kadın olarak, kadınlar da erkek olarak alsınlar. Çünkü bu yaşamımıza yeni gelecek olan bir insandan bahsediyor. Dünyayı gezmiş, dolaşmış, belki eğitmen, belki akademisyen, belki öğretmen, belki rehber, belki danışman, belki, ay niye benim ağzımda bugün çok psikolog var, psikiyatrist var, danışmanlık yapıyor olabilir. Aziz'den de görüyorum yine. Bu insan dünyayı gezmiş, dolaşmış olabilir. Bu insan okumaya, eğitime çok meraklı olabilir. Bu insan fizik dalında olabilir. Bu insan matematiksel bir kafaya sahip olan bir insan olabilir. Bir edebiyatçı olabilir, bir yazar olabilir, bir dergide yazıyor olabilir, gazeteci olabilir. Gibi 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 gibi. Geliyor, bu adam geliyor, bu adam geliyor. Artık gelecek başka şey. Asaların padişahı. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla. Değerli arkadaşlarım, bu insanla karşılaşmanıza az kalmış. Çok az kalmış. Çok az kalmış. Ve sizin yaşamınıza öyle enerji getirecek, öyle enerjik bir insan olacak ki bu insan sizin yaşamınıza gerçekten coşku getirecek, sıcaklık getirecek, canlılık getirecek, kararlı, düzgün, eğlenen, eğlenmeyi bilen, kahkahayı bilen, keyifli bir insan olarak gözüküyor.
Gabriel yedilisi ne diyor? İnandığınızı savunun, kendinize güvenin, kişisel gücünüze sahip çıkın. İşte burada şuna gitti Gabriel'de. Kader dönüyor. Tamamla. Ve inandığınızı savunun, kendinize güvenin, kişisel gücünüze sahip çıkın. Arkadaşlarım, kartımız bunlardır. O zaman gittim ben. Görüşürüz, öptüm, hoşça kalın.